Ali bak. Herkes yorum yapmış. Sen de bir şeyler yazsana.
Selin bakma şunlara artık ne olur.
Kezban'ın hazin sonu. Bu şehir sana iki beden büyük demiştik tatlım. Kezo'dan görsel şölen. İzlemeyen kalmasın.
Cezam neyse çekmeye hazırım ama beni böyle cezalandırma ne olur.
Dur dur bak bu çok iyi. O bacak boyu nasıl ama? Önce bir ağzımı sileyim sonra yorum yazarım. <laughs> Bu çok iyiydi ama kabul et.
Ben halledeceğim. Gerekirse hepsi tek tek silinecek. Hepsi silinecek.
Sen halledeceksin öyle mi? Sen hallettin zaten.
Tekrar söylüyorum, kimsenin yanına kalmayacak.
Kim dedi yanına kalacağını? Senin kankan Tuğçe'nin de, o porselen sevgilinin de canını yakacağım oğlum.
Ama bırak ben halledeyim.
Dokunma. <laughs> Babanın kulağına gidecek diye tırsıyorsan rahat ol. Bu olanlardan kimsenin haberi olmayacak. Ama olacaklardan da.
Babam babam umurumda değil. Benim tek derdim sensin.
Sakın. Sakın bana beni önemsediğini söyleme. Buraya bunları okutmaya gelmedim. Yüzüne karşı, gözlerinin içine bakarak senden intikam alacağımı söylemeye geldim.
Al. Umurumda değil, al. Yeter ki sen iyi ol.
Senin canını yakacağım. Ve bunu yaptığımda inan ki hissedeceksin. Aliş.
Bana bir ceza ver. Yani sana iyi gelecekse bana bir ceza ver.
Gideyim ben.
Bak, seni uyutmayan neyse beni de uyutmayan o. Tamam, hadi Selin bana bir ceza ver.
Ne ceza verecek, ne ödeşecek halim var benim. Olan oldu zaten.
Ben elimden geleni yapıyorum, onu bil.
Duydum. Can'a görüntüleri sildirmişsin.
Nereden duydun?
Herkes duydu.
Sabah söylediklerin kulağımda çınlıyor.
Kafede olay çıkarmışsın. Millet fotoğraflarını paylaşıyor. Silmişler resmen. Kimsenin bir şey paylaştığı yok.
Sen daha iyi olacaksan daha da ileri giderim. Yani yaparım.
O belli. Yaparsın. Ben sana galiba çok ağır şeyler söyledim.
Hak ettim.
Gerçekten başıma gelecekleri bilmiyor muydun?
Asla.
Belki de sonradan pişman oldun. Ali, sana inanmak istiyorum.
Bu böyle. İnan.
Bir konuda haklısın. Uyuyamıyorum.
Sen huzurlu uyuyana kadar bana da uyku yok.
Bahçeye çıkacağım. Gelmek ister misin? Düşün. Şu an dünyada istediğin her şey olabilirsin. İstediğin her yerde olabilirsin. Ne olmak ve ne yapmak isterdin? Ben yok olmak isteyebilirim mesela.
Ben yok olsam daha iyi olacak galiba.
Burada kal. Yalnız kalmak istemiyorum.
Yani daha iyisin demek mi?
Bugün yaptıklarından etkilendim diyelim. Konuyu değiştirme.
Uzayda. Yer çekimsiz, rahat. Mis.
Hızlı cevapladın. Daha önce düşünmüşsün. Ne var ki uzayda?
E hiç kimse yok. Hiçbir şey yok. Olayı o. Yani dünyada gözüne kocaman gelen şeylerin önemsizliğine uyanacağın tek yer orası. Gel götüreyim seni de.
Çok sıkıcı.
Net huzurlu.
Sen uzaya gitmek değil, huzuru bulmak istiyorsun. Güzelmiş. Peki ne olmak isterdin?
<laughs> Huzurlu.
Uzayda huzurlu bir psikopat. Kitap ismi gibi. Şu havalı kitaplardan.
Sen ne arıyorsun?
Ben gerçekleşmeyecek hayaller kurmam pek. Hayalperestler sonunda hep üzülür.
Zihnin içinde bile özgür olmaktan kaçıyorsun. Acı çekmemek için.
Kimse acı çekmek istemez.
Kimse acı çekmekten kaçamaz.
Kendi içinde hayalperestsin, başkalarına karşı gerçekçi. Çifte standart.
Sorumun cevabını alamadım.
Benim net bir hayalim yok ki senin gibi. Ne olmak istersin diye sorarsan ne bileyim. Ama yarın Şile'de olacağımı biliyorum mesela.
Cidden mi? Kimle?
Nazlı ile plan yaptık.
E, çok sevindim. Çok güzel.
Gel götüreyim seni de.
Hani sabah canını yakacağım diyordun.
Belki Şile'de yakarım. Belki de vazgeçerim. Belli olmaz.
İyi geceler.
Gözyaşım içine aksa, kim bilebilir sendeki sırları? Bir yüzüm güneşe baksa, bir yanıma.